Ardından aslında anne ve babaların dikkat etmesi gereken e, önerileri göstereceğiz ama hemen görelim burada kameraman arkadaşım Mustafa Kemal göstersin. İşte bizim geleceğimiz Kayra ve Lea. Onlardan biri şu anda uyuyor, diğerinde gözleri açık. Aslında burada yürüyüş yaparken annelerine sorduk. Hava yolu tıkanıklığını biliyor musunuz? Nasıl bir önlem almamız gerek?
Eee, valla çok bilgim olmasa da hastanede ilk doğduklarında bir bilgi vermişlerdi.
Kapandı beni.
İşte, hani, alıp hemen sırtına vurmamız gerekiyor diye.
Evet. Peki bakalım öyle mi?
Emm, bütün bildiğim de bu.
Evet, şimdi elimizde bebek maketi var ve konunun aslında uzmanına soracağız. Ee, soluk borusu burada maketin önünde belli. İşte bu çocuk e, üzücü bir şekilde hayatını kaybetti. Peki anneler, babalar neye dikkat etmeli? Nasıl aslında bu yolu açmalılar eğer tıkanırsa?
Evet, e, önce tabii dikkat etmeleri gerekiyor ki tıkanmasın. Hani hiç yalnız bırakmaya gelmiyor. Çünkü çocuklar, e, bebekler etrafta buldukları her maddeyi ağızlarına götürüp onu oradan tanımaya çalışıyorlar ve hava yolu tıkanıklığı da maalesef evimizdeki eşyalar, çevredeki eşyalarla oluyor. E, ama nasıl tanırız?
Hı hı.
Tanımamız çok kolay. Morarmaya başlar zaten.
Hı hı.
Ağlayan bebek suskunlaşır. E, suskun olan bir bebek böyle bir ızdırap halindedir ve kısa sürede dudaklarından başlamak üzere morarma başlar. Az önce e, sevgili annemizin de söylediği gibi e, öğrettiler sırtına vurdum dedi ya. Evet, yapmamız gereken kırk beş derece bir eğimle kolumuzun üzerine yatırıp, bakın işaret parmağım ve orta parmağımla başını kontrol altına aldım ki başının kontrolsüz bir şekilde düşmesini istemiyorum.
Hı hı.
Sırtına kararlı bir şekilde
Hı hı.
kırk beş derece eğim ve kararlı bir şekilde sırtına her iki e, orada,
Ne kadar bir e, basınç, yani sertlik uygulamak gerekir?
yani tabii bu eğitimlerle ancak belli bir süre sonra e, öğreniliyor.
Hı hı.
Ya hafifçe okşar gibi yaptığımızda çıkaramayız.
Evet, gaz çıkarır gibi değil.
Yani bu değil. Biraz daha sert ama yumruk atmıyoruz yani.
Evet.
Öyle gücümüzü burada denemiyoruz. Şu şekilde vuruyoruz. Ama başının öne gitmesine engel oluyorum dikkat ettiyseniz.
Hı hı. Evet, önden tutuyorsunuz yüzünü çocuğun.
Bunu yaptıktan sonra on kez sırtına vurdum.
Evet, döndü. Evet.
Sonra yine, yine kırk beş dereceyim. Bu sefer de her iki meme ucunun üzerinden geçen o hattı, hayali bir hattı düşünüp onun hemen iki parmak altına basıp aynı manevrayı bir de önden yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bu arada yüz on iki ambulansı aradık.
Gerekirse kolumuzun üzerinde bu hareketi yaparken de koşarak ya hastaneye ya da ambulansı beklemek üzere caddeye çıkıyoruz.
Hastaneye gidiyoruz değil mi? Peki, çok teşekkür ediyoruz. Herkes için Acil Tıp Derneği Başkanı Doktor ÜLKÜMEN RODOPLU aslında kısa bir e, öneri metotla bunu göstermeye çalıştı. Bebekler için işte bu son derece hayati bir konu. İşte bu şekilde on kere ama tabii çok da sert değil, yüzünü de çevirdikten sonra bu şekilde baskıyla çocuğun eğer soluk borusuna herhangi bir cisim veyahut da yiyecek kaçtıysa çıkarılabilir ve böylece de hayat kurtarılabilir Didem Yıldız.